İzmir'de son dakikadan herkese merhaba. Bugünkü Popspot programında sizi sırlar ve gerilim dolu bir yolculuğa çıkarıyoruz. Dan Brown'un unutulmaz eseri Melekler ve Şeytanlar, bilim ve inanç çatışmasının tam ortasında geçen nefes kesici bir hikaye sunuyor. Ben Funda Kocaman. Hazırsanız başlayalım. Dan Brown'un iki bin yılında yayımlanan ve Da Vinci Şifresi'nden önce yazdığı Melekler ve Şeytanlar, okurları C E R N'den Vatikan'a uzanan nefes kesici bir maceraya davet ediyor. Hikaye Harvard profesörü Robert Langdon'ın antimadde hırsızlığı ve Illuminati adlı gizli bir tarikatın izlerini sürerken Vatikan'daki bir papalık seçiminde yaşanan olaylarla karşı karşıya kalmasını konu alıyor. Kitap, bilim ve din arasındaki çatışmayı ustaca işlerken aynı zamanda tarihi semboller, sırlar ve zeka dolu bulmacalarla örülü bir hikaye sunuyor. iki bin dokuz yılında Ron Howard'ın yönetmenliğinde beyaz perdeye uyarlanan film, kitaptan bazı farklılıklar içerse de gerilim ve görselliğiyle izleyiciyi etkilemeyi başarıyor. Melekler ve Şeytanlar kitabı ve filmi, bilimle dinin karşı karşıya geldiği noktada gerçekten düşündürücü bir yolculuk sunuyor. Her ne kadar bazı okuyucular kitabın bazen tarihsel kurgularla gerçeği bulanıklaştırdığını savunsa da Brown'un bu sırları çözme şekli ve aksiyonla harmanladığı derin temalar onu bir adım öne taşıyor. Özellikle bilim ve inanç gerçekten bir arada var olabilir mi sorusuyla yüzleşmek bizleri sadece bir hikaye izlemekten öteye götürüyor. Filmde ise aksiyonun ve gerilimin temposu oldukça yüksek. Fakat kitabın detayları filme tam olarak yansıtılamamış gibi hissettirebilir. Yine de görsel açıdan zengin olan film özellikle Vatikan'ın atmosferini yansıtırken çok başarılı. Tom Hanks'in Langdon karakterini Da Vinci Şifresi filminden sonra yeniden canlandırması her zaman olduğu gibi hikayeye büyük bir derinlik katıyor. Melekler ve Şeytanlar beni her zaman bilim ile inanç arasındaki çatışmayı ele alış biçimiyle çok etkiliyor. Hikaye boyunca tarihi mekanlarda dolaşırken aynı zamanda karakterlerin etik ve inançlarla yüzleşmesine tanık oluyoruz.
Özellikle Illuminati'nin yarattığı gizem ve olayların temposu hem kitabı okurken hem de filmi izlerken soluksuz bir deneyim sunuyor. Filmin görselliği Vatikan'ın büyüleyici atmosferini ekrana taşırken Tom Hanks'in Robert Langdon performansı da oldukça başarılı. Ancak kitabı okurken hissettiğim derinlik ve detaylar filmde biraz kaybolmuş gibi geldi. Yine de film görkemli bir gerilim hikayesi olarak izlemeye değer. Bu eser bana her seferinde bilginin ve merakın insanı nasıl büyüleyici bir yolculuğa çıkarabileceğini hatırlatıyor. Kitap karmaşık bulmacalarıyla zekayı zorlamayı seven okurlar için adeta bir hazine. Film ise bu hikayeyi görsellikle tamamlayan bir şölen diyebiliriz. Benim için özellikle bilim ve inanç bir arada var olabilir mi sorusunu sorması bu hikayeyi diğer macera kurgularından ayıran en önemli özelliklerden biri. Eğer tarih, gizem ve gerilimi bir arada seven biriyseniz Melekler ve Şeytanlar hem okunması hem de izlenmesi gereken bir başyapıt. Bugünkü Popspot'un sonuna geldik. Melekler ve Şeytanlarla gizemli bir yolculuğa çıktık ve birlikte büyüleyici bir dünyaya daldık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Help! He's the one! He's got a gun! Illuminatus! You bastard! Illuminatus! Bastard!